Hepinize yepyeni manyak mı manyak, eğlenceli mi eğlenceli bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi canlarım Brawl Stars oynuyoruz. Ne zamandır oynamıyorduk. Evet, ne zamandır video da atmıyordum. Zaten anlamışsınızdır. Ondan dolayısıyla sıkılmışsınız dedim. Ben de bugün bir video atayım arkadaşlarıma diye düşündüm. Yani arkadaşlar kuzenimin kanalında da bu arada dede torun hikayesi başlattık. İzlerseniz çok güzel olur. Çok eğleniyoruz yani. İnşallah siz de eğlenirsiniz. Benim bir işim var arkadaşlar. Hemen videoyu bir saniye durdurup tekrardan geri geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Bugün sizlerle görevlerimizi tamamlayacağız. Sonra gümüş neymiş? Propas. Propas'tan efsaneviyi alacağız. Bugün bunları yapacağız arkadaşlar. Hemen oyna diyelim. Şunları da alalım. Hadi bismillah diyelim ve ha arkadaşlar, Kurban Bayramı'na ben videoyu attığımda kaç gün kalıyor? Bugün salı, çarşamba, perşembe, cuma. Ben bu videoyu çektiğimde Kurban Bayramı'na 3 gün kalıyor. Herkesin şimdiden Kurban Bayramı mübarek olsun. Herkese hayırlı olsun arkadaşlar. Ve o zaman hadi rastgele modlar. Aşamalı arkadaşlar bu. Bundan bayağı ödüller veriyor. Ben yeni elmas kapmaca seçti. Ben de Piper'ı seçeyim. Jesse'yi seçtim. İyi bakalım karşıdaki kişi inşallah. Hadi lan. Hadi lan. Ha, seçtiler. Evet. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Come get it.
Come get it. Dıttırvızık.
I'm sugar and spice.
Gelin lan buraya. Hayırdır oğlum? Hayırdır lan. Hayırdır. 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 Gelin buraya. Bir bomba. Vur. Zık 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 zık.
Take a fork from me. I'm done.
Ay ben Piper oynayamıyorum. Edgar'ı alacaktım çünkü Nico denen aptal mal bana bırakmadı. Oynamasını da bilmiyor. Uzaktan sıkıyor adama, geri zekalı.
Aw.
Senin çeneni ver.
Take a fork in me. I'm done.
Piper bok gibiymiş ya. Allah Allah. Piper.
I declare.
Ben Piper oynayamıyorum.
Goodness gracious.
Ah.
Come get it.
Ben Piper oynuyorum. Yeter ya. Ben Piper oynayamıyorum oğlum.
I'm sugar and spice.
Ya. Piper oynayamıyorum ben. Şu an Edgar bende olacaktı var ya, bitmişlerdi.
Take a fork.
Aa!
I'm done.
Yeter lan. Ben oynamam. Abi bu ne biçim Piper? Ya ben Piper oynayamıyorum ya. Aa! Arkadaşlar ben oynayamayacağım.
Come get it.
Ben Piper oynayamıyorum. Aa! Önce bir görevlerimizi tamamlayalım. Allah kahretmesin. Ben Piper oynayamıyorum ya. Ben Piper oynayamıyorum.
This is so lame.
Ben Edgar oynuyorum. Sonra bunu oynuyorum. Ne oynayalım? Benim görevlerim vardı. Sıcak bölgede görev var. Hadi bir o zaman sıcak bölge oynayalım. Bir tane görevim varmış. Sıcak bölgede. Bölge ne gölgesi?
This is so lame.
Zık. Hiper şarjlı.
Leave me alone.
Aa! Benim canım da olsun, sizi nasıl ağzınızı burnunuzu kırmak istiyorum. Çubi. Çubi. Gel lan, gel lan, gel lan, yiyorsa gel yanıma, gel yanıma. Ben karı gibi oynamaya gelmiyorum.
I'm sorry for you all.
Benim yanıma geleceksiniz. Diğeri ikisini aynı anda öldürmüşüm. Pardon yani müthiş oynuyorum da. Gel lan.
Get away from me.
Yiyor mu lan? Gel lan. Kırmızı. Bak uzaktan böyle sıkmayla olunmuyor. Uzaktan sıkmayla olmuyor. Bekler.
I could do this if I wanted to.
Tamam. Geliyor. Oraya uçmaz. Hayırdır lan siz? Hayırdır? Kovarım işte adamı böyle orada.
Hayırdır oğlum siz? Hayırdır lan? Ana.
Let's make this an unforgettable moment.
Jesse mi Messi mi?
I could do this if I wanted to. Get away from
Bak küçük bok bak. Küçük bok. Bu kadar. Sıkıntı yok, biz 81.
This is so lame. Emotional damage.
Lan adamı tam manyak. Lan dövmem.
Let's go. It's party time.
Tokat manyağı yapacaktım.
Don't look at me.
Ver artık görevlerimi. Gizemli.
Mythic.
Ya gizemliden oyun şeyi verdi senin, Allah belanı. Delireceğim ya. Gizemliden ne verdi bana? İnsan bir karakter. İnsan bir karakter verir. Allah kahretmesin ya.
I could do this if I wanted to.
Niye ama? Ya. Riv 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 riv.
Leave me alone.
Ortaya bir tane para yıkılır. Neydi lan o? Gel kanka yiyorsa. Kanka yiyor mu gel? Bak yemiyor değil mi? Bak ben niye buradan geçemiyorum? Ben geçemiyorum buradan ama bu haksızlık yani.
Leave me alone.
Şunu şurada bir tokat manyağı. Bir de şunun tokat manyağı. Ta ta ta.
So unfair.
Tövbe estağfurullah. Hayatımda ilk defa küfür ettim.
I could do this if I wanted to.
Yanlışlıkla. Bir de bir kere PUBG videosunda yanlışlıkla birazcık küfür etmiştim.
Leave me alone.
Başka etmedim. Bak yaklaşma. Oğlum şuradaki şey benim bütün. Bak şuradaki şu var ya yanımdaki gerizekalı. Benim her şeyimi aldı. Ben bu sefer fazla kişi öldüremedim ya.
Get away from me.
Arkadaşlar bugün video kapalıyken bir sürü adam öldürüyorum. Buraya gelince nedense adam öldüremiyorum ben.
Get away from me.
Ama haksızlık diyecektim de biz kazandık. Ben kimse öldüremedim diye biliyorum, öldüremedim.
Bugün bayağı kişi öldürdüm ama videoyu açınca bana bir şey bozuluyorum.
Lame.
Ya. Buradan birkaç defa da görev yaptık mı oldu, bitti gitti bitti bitti gitti gitti gitti. Barley de güzel ya.
I could do this if I wanted to.
1 2 1 2. Ben önce Victory'ydi. Boğa'nın kafasını uçalım. Bo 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 bo.
So awesome.
Boğa'ya attığını bildirdik. Şurada Barley'e gıcık oldum, onun da kafasını uçuyorum. Gel lan buraya.
Get away from me.
Aa! Aa! Şarjım 32 diyecektim. Ne şarjı? Hepsi şu köşeden bok gibi duruyor. Boklar. Sizi gidi boklar sizi. Sizi gidi boklar sizi. Kankalar öldürme. <laughs> Öldürmeyin diyecektim. Mal mısınız siz?
I could do this if I wanted to.
Bakın şimdi osuruk.
Get away from me.
Osuruk gel buraya. Osuruk. Osuruk. Oy canım bir. Ultimle öldürdüm onu. Kaçar. Artık. Ama beni yemin ediyorum her yeri yumrukluyorum şu an. Terbiyesiz götler. Aaaa!
I could do this if I wanted to.
Telefonu kıracağım yemin ediyorum ya.
Leave me alone.
Siktir git. Direkt dedim ha, siktir git dedim.
I could do this if I wanted to.
Köpeğin bebe ittir gitimi kırdı. İttir gitimi kırdı bebe. Ya. Ya. Aa. Dişimi kırıyordu.
This is so lame.
Dişimi çok kötü acıttım. Ah.
Onun. Aa. Dişim sallanıyor. Arkadaşlar şaka yapmıyorum, dişim sallanıyor. Bak gerçekten şaka yapmıyorum ama dişim sallanıyor. Aa. Yapacak bir şey yok.
You bother refills on Foot Punch.
Knockout oynayalım biraz. Aa, dişimi kırıyor. Oğlum dişim sallanıyor. Dişimi sallandırdım yanlışlıkla. Püh, püh. Kolay, tamam, hadi birazcık oynayalım.
It's time for some action. Time for trouble.
Çampı çubuğu. Çampı çubuğu mini mini mini. I am one. I am ready. Ready go. Gitti. Şurada Emz var. Şu Emz'i de alalım. Emz'le ben kalmışız zaten mavi. Şu Emz'i bitirebilir miyim? Bitiririz abi biz. Canım bir olmasa girmiştim. Sen aynen aynen. Sana o hareketin iyi mi yaman değil mi yaman? Sana o hareketi göstereceğim demişti. İçinden geçerim işte senin öyle. Nerede hani o hareket? Nerede? Yapıyordun ya öyle hareket. Ağlayın. Pır pır pata pata. Hayırdır mısın? Gel lan buraya Colt.
That was too close.
Colt. Oo! Oğlum bunlar beni mahvedecek. Benimkiler mal ya. Leon ne yapıyorsun?
Enjoy it while
Hadi be Leon hadi. Ya ne yapacak o kendi başına? Mal ya bu. Oynayamıyor ki ya.
Time for trouble.
Aşırı gıcık oldu. Şuna dalacağım. Şu Emz var ya, Emz çok gıcık ya. Emz'i aşırı gıcık oldum hepinize. Ağzınızı burnunuzu kırdıklar.
My friend.
Ya abi ben. Oo! Bana niye hep mal gibi takım geliyor?
My foot, your face, it's on.
Bıktım böyle gerizekalı adamlar yüzünden.
B, let's go explore.
Tik attığım bombayı senin götüne yere sokacağım bekle şimdi.
Be cool.
Şu bir. Şu iki. Hı, ikisini de ben aldım. Sıra kaldı. Ah, götüreceğim.
Micro beeswax.
Şu bir. Evet. Bok.
High five.
Ha ya.
Be cool.
Söyle ya. Ha ya. Ver bakayım babacığım. Ver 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 ver. Hadi bismillah, şundan güzel böyle güzel. Destansı.
Epic.
Destansı. Destansı ver. Hadi şimdi bakalım. Üçüncüsünden ne verecek eğer yenerse. Ha, kolay. Kolay kolay.
Let's go explore. Let's go explore. Micro beeswax.
Aa. Lan benim niye canım? Abi bizim adamlar mal mı da hemen böyle ölüyor? Gerizekalılar. Birini öldürdüm. Birini daha öldürdüm. Bizimkiler mal, vallahi mal. Nereye gidiyorsun acaba Jesse? Mal Jesse. Mal Jesse ya. Mal Jesse ya. Bizimkiler niye mal gibi duruyor ya? Allah Allah. Ya. Yıldız oyuncu ya. Ne oldu? Göt ya.
I feel like the queen bee.
Allah Allah. Bizimkiler böyle mal gibi bekliyor. Allah Allah. Süper Ender. Gel. Süper Ender mi?
Ne? Bu ne alakalı? Kupa kutusu ne? Anlamadım. Bugün kupaları kazanmak sergilemek için kupanın üzerine çıkarmalısın. Ne ala? Knockout'a devam ediyoruz. Galiba var.
Be cool. Let's go explore.
Kolay da olabilir, zor da olabilir. Evet. Şunu indirdik. Şunu da indirebilir miyiz? Şuradan bir tanesini. Ah be. Evet.
Hello, hello, hello. Be free. Be beautiful.
Biri gitti. Oy. İyi yedik. İyi yedik. İyi yedik. Hem de ne yedik. Güzel. Turu da öyle. Şunu öldürmemiz lazım. Bitti. Yes be yes.
Let's go explore.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugün ben görevlerimi tamamladım. Ben eğlendim. İnşallah sizleri de eğlendirebilmişimdir. Büyük ihtimalle dişimi kırdım ama yapacak bir şey yok. Kendinize çok çok iyi bakın. Mutlu kalın.